Efendim Yüce Allah'ın ismiyle başlarız. Bismillah deriz. Ve auzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırız. Efendim Mevlam bugünümüzü e, güzel eylesin. Bu cumamızı hayır eylesin inşallah. Her türlü şerre def eylesin inşallah. Allahümme yedafiyel bela itfa annel belaya. Bu duayı sık sık ederim. Ey belaları def eden Allah. Musibet ve belaları üzerimizden, etrafımızdan, hayatımızdan uzak eyle ya Rabbi diye dua edelim inşallah. Efendim günümüzün duasıyla başlamak istiyorum bugünümüze. Şöyle dua edelim bu cuma günü. Hem dua edelim hem de duanın gereğini <laughs> yerine getirmeye çalışalım inşallah. Ya Rabbi kıldığım namazları kabul eyle. Amin. Ya Rabbi dünyamı ve ahiretimi hayırlı eyle. Amin. Ya Rabbi beni sana ibadet edenlerden eyle. Amin. Ya Rabbi son nefesimde iman ile ölmeyi nasip eyle. Amin. Allah'ım bu duamızı kendimiz ve sevdiklerimiz için kabul eyle. Amin. Amin kelimesi Allah'ım duamızı kabul eyle gibi bir anlama geliyor. Amin. E, bu nedenle her duanın sonunda efendim e, ifade etme gerekiyor. Ya Rabbi son nefesimizde iman ile ölmeyi nasip eyle. Çok önemli. Son nefes çok önemli. Kişi nasıl yaşarsa son nefesini de öyle verecektir. Kişi yaşadığı gibi ölür, yaş öldüğü gibi haşr olur, dirilir yani. Onun için bakıyorsunuz camiye bağlı bir kalp sahibi adam secdedeyken vefat ediyor. Başka yerlere çok gönül veren kişi bakıyorsunuz o yolda ölüyor. Kişi kısacası nasılsa, nasıl yaşıyorsa, nasıl hissediyorsa akıbeti de öyle olur ki Allah akıbetimizi de öyle öyle eylesin inşallah. Hepimizin sevdiklerimizi, hepimizin sevdiklerimizin, dostlarımızın akıbetini hayır eylesin inşallah. Evet, duamızı e, yapmış olduk. Bir telefonla hemen bu cuma sabahını başlatmak istiyorum. Alo.
Alo.
Hanımefendi programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum hocam. Hayırlı sabahlar hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizlerin sesini duyunca daha da iyi oluyoruz inşallah. Efendim mikrofon sizde.
Allah razı olsun. Ee, e, izninizle bir sorum olacaktı da hocam.
Buyurun.
Sorabilir miyim?
Elbette buyurun buyurun.
Ee, hocam ben küçüklüğümden beri burnumun şeklini sevmiyorum ve e, nedense dışarıdan yani benimle dalga geçiyorlar gibi bir his var içimde.
Evet.
Ee, ve ben estetik yapmayı düşünüyorum da Allah'ın e, azabından korktuğum için yapmak istemiyorum. Caiz mi acaba hocam?
Burnunuzun e, yapısı nefesinizi etkiliyor mu? Çok kez etkiliyor çünkü.
Yok, etkilemiyor hocam, yani doğrusunu söylemek gerekirse sadece dış görünüşünden rahatsız oluyorum.
Eğer şöyle hanımefendi, yani bir yere gittiğinizde herkesin birdenbire dikkatini çekecek kadar bir a, durum varsa, böyle çok a, anormal bir durum varsa, psikolojiniz de bozuldu, bozuluyorsa, bu sizi çok rahatsız ediyorsa, tabii ki bir müdahale, estetik bir müdahale mümkün olabilir.
Hı hı.
Ama öyle değil de yani e, ya benim burnum biraz daha kalkık olsun, hafif bir kemer var ya bu kemeri de kaldıralım filan. E, hem zaten kolay iş değil o estetik ameliyatlar. Bazen yerine gelmiyor. Bazen insanın şekli şemailini değiştiriyor. Bakıyorsunuz o organını incelteyim dediğinde çok daha farklı bir şey ortaya çıkabiliyor. E, Allah herkesin yüzüne belli bir sima vermiş. O sima bozuluyor. E, mecbur kalırsanız, çok rahatsız edici ise, e, bekarsanız sizi etkiliyorsa veya evlisiniz, eşiniz sizden rahatsız oluyorsa bundan dolayı gözüne çarpmaya başladıysa, çünkü bazen eşlerin belli bir yerden sonra gözlerine bazı şeyler çarpar, iki tarafında böyle. Böyle bir durum varsa e, müdahale edersiniz. Ama çok ufak bir şeyden dolayı e, vücutla oynamak doğru değil. E, bu burada karar sizin kararınız.
Doğrudur hocam.
Yani ne kadar etkilendiğiniz, ne kadar etkilediği. Kemerli mi bu burnunuz böyle?
Ee, aslında hocam eşim de yapmamı istiyor. Herhalde çok yüzüme vurmak istemiyor.
Hmm.
Ee, rahatsız olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Yani haya, evlilik hayatınızı etkilemeye başladı yani.
Yani çok yüzüme vurmak istemiyor ama yani bir iki defa söylediği oldu.
Anladım. Anladım, anladım. Yani bacı, kendinize bakın. Psikolojin bozuluyorsa yaparsın. Yok memnunsan halinden <laughs> yapmasan olur. Karar sizindir tabii ki.
Ben Allah'ın e, azabından korktuğum için yapmak istemiyorum yani.
Burada şekil, yani burada kendinizi çirkinleştirmiyorsunuz veya şey, hayat şeklinizi değiştirmiyorsunuz. Sadece bir organınızla ilgili bir tasarrufta bulunuyorsunuz. Tıp da bu konuda yardımcı oluyor tabii. Yani dini açıdan e, burada tabii önemli olan sizin hissetmeniz. Eğer siz hissediyorsanız bunu, bundan e, rahatsız oluyorsanız Cenab-ı Allah da ona göre muamele eder size. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Hayırlı günler hocam.
Güle güle hanımefendi, Allah yar yardımcınız olsun inşallah. Ee, Cenab-ı Allah doğru şeyler yapmayı, yanlış şeylerden uzak durmayı, e, ilham etmeyi de kalbimize nasip etsin diye dua ediyoruz. Bir telefon daha var. Alo.
Alo.
Hanımefendi, aley, aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm hocam. Hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar hocam.
İyi sabahlar dilerim. Hoş geldin programımıza kızım.
Hoş bulduk hocam.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Hocam şey benim iki, dört beş aydır psikolojim bozuk. Ondan dolayı kendime zarar veriyorum. İnsanlara hakaret edip şey yapıyorum, sinirleniyorum çabuk. Bunun bir günahı var mı?
E, üç dört aydır dedin, doğru mu?
Evet.
Niye öyle oldu üç dört ay? Ne oldu ki böyle bir şey oldu?
Bilmiyorum, eniştem ölüm vefat etmiş de benim de ondan dolayı psikolojim bozuldu. Bu dört beş aydır öyle.
Neden? Enişten vefat edince seni etkiledi. Onun e, ölmüş halini mi gördün sen?
Evet hocam.
Hmm. Yani bu tabii e, insanı etkiler, etkiler, psikolojinizi etkiler, hayat tarzınızı etkileyebilir. E, ama kendini kontrol altında tutmaya çalış. Elinden geldiği kadarınca. Lanet etmemeye gayret et. E, gücün e, yeterse. E, kaç yaşındasın kızım?
on sekiz yaşındayım.
on sekiz.
Evet.
Elinden geldiği kadarınca lanet etmemeye çalış. Lanet ettiğinde hemen akabinde Allah'ım tövbe, estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Yapmış olduğum bu kelimelerden, bu cümlelerden dolayı pişmanım ya Rabbi. E, benden bundan dolayı beni sorumlu tutma diye dua et Cenab-ı Allah'a. Dua edersen e, Yüce Allah ona göre muamele eder size inşallah. Tamam mı?
Ben kendimi tutmaya çalışıyorum ama tutamıyorum.
Yani psikolojiniz bozulduğu için ilaç kullanıyor musun?
Evet hocam.
Yani ilaçları da kullanıyorsun. Sen mazur sayılırsın, özürlü sayılırsın. Yani sorumlu sayılmazsın yani o açıdan. E, psikolojinin ileride bozulduğunda, dok- şey düzeldiğinde, doktorların ilaca gerek yok dediğinde e, daha makul bir noktaya gelirsin inşallah. E, elinden geldiği kadarınca lanet etme. Lanet etmişsen lanetini geri al. Aklın başına gelince Allah'ım ben bundan dolayı pişmanım keşke demeseydim de e, günahın e, günahın silinir inşallah. Evet, bir telefon daha var, yine alalım. Alo.
Ee, hayırlı sabahlar hocam.
Hayırlı sabahlar.
Kusura bakmayın.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurunuz.
Hoş bulduk hocam. Hocam benim ikinci evliliğim. Ee, eşim gusül abdesti almıyor. Gusülsüz dolaşıyor ve hani Allah'a, kitaba, Kur'an'a e, küfür ediyor. Ne yapabilirim bunun için hocam? Çok döndürmeye çalıştım ama döndüremiyorum hocam.
Bu baştan beri mi böyleydi, sonradan mı oldu bu?
Hocam baştan belli böyleydi.
Şöyle diyelim, eşinle ilgili konuşmayayım. Genel konuşayım ama yazdıklarına göre konuşayım. Çünkü kişiyi tanımıyoruz ondan dolayı. Bir, bir, bir kişinin bir eşinin inancı yoksa, gusül abdestine inanmıyorsa, bakın gusül abdestsiz dolaşmak ayrı şey, günaha girer. Ben gusül abdestine inanmıyorum e, demek e, ayrı şey. Abdestsiz e, dolaşıyor, hakaret ediyor, Gusül abdesti almaya eşine müsaade etmiyor. İnancı da yoksa bundan koca olmaz. Bundan Müslüman da olmaz. İslam dini oyun oyuncak değil tabii ki. Bu bir dindir. Bu dinin kırmızı çizgileri var. O çizgilerden birisi de küfür etmek, inanmamak, e, dini yok saymak veyahut da abdeste veya gusüle inanmamak. Bakın yapmamak demiyorum. Kişi cünüp gezer, cünüp gezdiği kadar günahına girer, yıkanır. Problem yok. Önemli olan cünüp gezdiği anda namaz vakti geçmesin. Bu önemli olan bu. Mesela e, örnek vereyim, e, bağışlayacağınızı ümit ederek. Geceleyin karı koca bir araya geldiler, birleştiler diyelim. E, uykuları geldi, yıkanamadılar. Sabah namazını geçmeyecek şekilde uyumalarında dini açıdan sakınca yok. Çünkü niyetleri yıkanmak biraz sonra. Yattılar bir iki saat, sonra kalktılar, yıkandılar. Namaza yetiştiler. Bundan dolayı günaha girmez. Ama namaza yetişmeyeceğini bilerek yatarlarsa günaha girerler. İkisi de yıkanmaları gerekiyor namaz vaktini aşmamak için. Bize gönderilen profil bu. İnanç yok. İman yok. Allah'a, kitaba, peygambere inanç yok herhalde. İnanç dedikleri o. E, gusülle inanmıyor. Dolaşıyor değil sadece. İnanmıyor, öyle anlaşılıyor. Çünkü hakaret ediyor dine, gusüle. Karısına da gusül etme diyor. Ya sen yapmıyorsan bari karına karışma demek lazım. Ne yapmamız gerekir böyle bir durumda? Ee, baştan beri olmaması gereken bir evlilik olmuş. Bu evliliği sonlandırmak kadının hakkıdır. Veya tersi olsaydı erkeğin hakkı olurdu. Çünkü din farkı evliliği engeller. Hele erkeğin dinden çıkması e, nikahı anında bitirir. Zaten nikaha da inandıklarına inanmıyorum böyle bir şey. Yani inanmayan bir insan nikaha da inanmaz yani. Ama burada problem şu. Kızlarımız bazen neye aldanıyorlar bilmiyorum. Ee, bir anda bir havaya kapılıyorlar ve kendilerini bir anda evli buluyorlar. Ondan sonra da gerçek anlaşılıyor. Karşı tarafın din konusunda problemli olduğu ortaya çıkıyor. Herkesin hayatı kendine, kim inanıyor, inanmıyor bizi hiç enterese etmiyor. Ama bizi enterese eden şey verilen soruların cevabı. Biz de o konuda kriterleri koymak zorundayız. Ölçüleri koymak zorundayız. Ee, karar sizin hanımefendi. Herhalde anlaşılmıştır.